Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarda iki tane farklı oyun oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akinator ve FIFA yirmi bir Draft oynayacağız arkadaşlar. FUT Draft. Ee, şimdi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şuradan da size e, Akinator'u ayartacağımız oyuncularda burada Beckham, Van Persie, Mesut Özil, Volkan Demirel, Emre Belözoğlu, Roberto Carlos, Alex de Souza. İlk olarak David Beckham'dan başlayacağız. Alttan üste doğru e, gideceğiz ve onun da bilme şansı olacak arkadaşlar Akinator'un. Şimdi David Beckham'la başlayalım. Biliyorsunuz David Beckham bizim e, PES iki bin yirmi MyClub'dan biliyorsunuz. Karakterin hiç gol kralı oldu mu? Hayır. Olmadı büyük ihtimalle Beckham. Yok arkadaşlar, olmamıştır. Çünkü hatırladığım kadarıyla sağ kanat David Beckham. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Baştan başlattım çünkü takıldı arkadaşlar. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterinin Brawl Stars ile ilgi ilgisi var mı? Hayır. Karakterinin bacakları var mı? Evet. Karakterin Undertale'den mi? Hayır. Karakterin kötü mü? Hayır. Karakterin futbolcu mu? Evet. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin Galatasaray forması giydi mi? Hayır. Karakterin Fenerbahçe'de oynadı mı? Hayır. Karakterin Portekiz mi? Hayır. Karakterin Arjantinli mi? Hayır. Karakterin zenci mi? Hayır. Karakterin Brezilyalı mı? Hayır. Karakterin sarı saçlı mı? Evet. Karakterin mesleğini bıraktı mı? Evet. Karakterin İngiliz mi? Evet. Buldu arkadaşlar. Karakterinin servis oyuncuları iyi mi? Evet. Buldu. Karakterinin YouTube'da binden fazla abonesi var mı? Hayır. Karakterin hain miydi? Hayır. Karakterin dört minute grubunun üyesi mi? Hayır. Karakterin çilekli süt sev sever mi? Bilmiyorum. Bildi be! Adamsın Akinator. Arkadaşlar görüyorsunuz David Beckham'ı buldu Akinator, helal olsun. Harika. Bir kere daha doğru tahmin diyoruz. Diyor ve tekrar oyna diyoruz. Akinator akıllı. Şimdi David Beckham'ı eledik. Şimdi sırada Van Persie. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterinin Brawl Stars ile ilgisi var mı? Hayır. Karakterinin bacakları var mı? Evet.
Karakterin Undertale'inden mi? Hayır. Karakterin kötü mü? Hayır. Karakterin futbolcu mu? Evet. Karakterin Türk mü? Arkadaşlar eh, dedim biz kimi aratıyoruz? Hayır. Galatasaray forması giydi mi? Hayır. Fenerbahçe'de oynadı mı? Evet. Karakterin Arsenal için oynamış mıydı? Arkadaşlar oynamış mıydı? Hemen sizlerle birlikte araştıralım çünkü emin değilim. Hemen şöyle açılsın Google. Van Persie. Oyuncu profiline bakalım. Oynamış olabilir. Herhalde oynadı ya. Arsenal. Aynen Arsenal'da oynamış iki bin on ikide. Evet diyelim. Karakterin Türk asıllı Alman mı? Hayır. Hollandalı. Karakterin Brezilyalı mı? Hayır. Karakterin hiç aşık ol karakterine hiç aşık olmuş muydun? Hayır. Karakterin ismi bir televizyon dizisi başlığında var mı? Hayır. Karakterin bilgisayarda mı çalışıyor? Hayır. Karakterin abisi var mı? Bilmiyorum. Karakterin rap mi yapıyor? Hayır. Karakterinin Rumuz ile mi tanınmakta? Hayır. Karakterin zenci mi? Hayır. Karakterin Anadolu'dan mı? Hayır. Karakterin orta saha oyuncusu mu? Hayır. Karakterin Hollanda'dan mı? Evet. Karakterin tarihi bir figür mü? Hayır. Bakalım. Karakterin Manchester'da oynamış mıydı? Evet. Ama arkadaşlar, ooo! Tebrikler. Tebrikler Akınatörcüğüm. Seni tebrik ediyorum. Van Persie'yi de buldu. ikide iki gidiyor. Harika. Bir kere daha Tom doğru tahmin dedi. Tekrar oyna diyoruz Akınatör'e. Vallahi arkadaşlar alkışlıyorum. Şimdi Van Persie'yi de sildik. Şimdi Mesut Özil. Karakterin şu an bir takımda oynamakta mı? Evet. Karakterin Galatasaray forması giydi mi? Hayır. Karakterin hiç Türkiye'de yaşadı mı? Evet. Karakterin Beşiktaş'ta oynadı mı? Hayır. Karakterin Fenerbahçe'de oynadı mı? Evet. Oynuyor. Türk mü? Abo! Arkadaşlar ne diyeyim ben buna?
Bilmiyorum diyeceğim. Kaleci mi? Hayır. Adı yabancı mı? Hayır. Mesut Özil. Karakterin mobil oyun mu tanıtıyor? Hayır. Karakterin orta saha oyuncusu mu? Evet. Karakterin Bursaspor'da oynadı mı? Hayır. Fenerbahçe'de oynadı diyoruz. Karakterin beyaz saçlı mı? Hayır. Karakterin sigara mı içmekte? Hayır. Karakterin Başakşehir'de? Hayır. Karakterin ismi F ile başlıyor mu? Hayır. Karakterin iki ismi mi var? Hayır. Karakterin Mono grubunda? Hayır. Hızlı hızlı arkadaşlar. Karakterin Türk A milli takımından mı oynamakta? Hayır. Karakterin M S P oynuyor mu? Bilmiyorum. otuz yaş üstü mü? Evet. Karakterin Brezilyalı mı? Hayır. Karakterin Alman mı? Evet. Ya arkadaşlar ya. Arsenal'da oynamış mı? Evet. Bul. Hadi. Hadi Akınatör bulacak. İşte bu be. İşte bu arkadaşlar. Mesut Özil de vurdu. üçte üç yapıyor. Helal Akınatör. Evet, harika. Bir kere daha doğru tahmin diyor. Ben arkadaşlar Mesut'u bulacağını ummuyordum. Gerçekten helal olsun. Mesut Özil de şimdi Volkan Demirel, Emre Belözoğlu, Roberto Carlos, Alex de Souza kaldı. Volkan Demirel'de. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterinin Brawl Stars ile bir ilgisi var mı? Hayır. Karakterinin bacakları var mı? Aa! Yanlışlıkla hayır diyordum. Karakterin Anderlecht'ten mi? Hayır. Karakterin kötü mü? Hayır. Tabii ki de. Futbolcu mu? Evet. Eskiden futbolcu ama neyse. Türk mü? Evet. Karakterin Fenerbahçe'de oynadı mı? Evet. Karakterin kaleci mi? Evet. Karakterin şu an otuz yaşından büyük mü? Evet. Karakterin şu an bir takımda oynamakta mı? Hayır. Buldu. Beşiktaş'ta oynadı mı? Hayır. Karakterin mafya üyesi rolünde oynadı mı? Hayır. Kavga ederek gündeme geldi mi? Bilmiyorum. Hadi bu karakterin antrenör mü? Evet. Yardımcı antrenör. Orta saha oyuncusu mu? Ya kaleci dedin. Evet dedik. Niye orta saha oyuncusu mu diye soruyorsun? Hayır. Sakalıyla mı tanınmakta? Hayır. Karakterin elli yaşından büyük bir yok artık. Hayır. Vay! Buldu arkadaşlar. dörtte dört Volkan Demirel'i de bildi. Volkan Demirel Fenerbahçe kaleci antrenörü. Evet. Harika. Bir kere daha doğru tahmin.
Arkadaşlar şaka mı bu? Vallahi helal olsun. Şimdi Emre Belözoğlu. Karakterin Türkçe mi konuşuyor? Evet. Karakterin Fenerbahçe'de oynadı mı? Evet. Karakterin kaleci mi? Hayır. Karakterin senin ailenin bir üyesi mi? Hayır. Karakterin şu an bir takımda oynamakta mı? Hayır. Karakterin Beşiktaşlı mı? Hayır. Karakterin Super Junior üyesi mi? Hayır. Karakterin Galatasaray'da oynadı mı? Evet. Altyapısından çıktı. Karakterin mafya üyesi? Hayır. Karakterin hiç emekli oldu mu? Evet. Karakterin orta saha mı? Evet. Bildi. Balkan bölgesinden bilmiyorum. Karakterin Başakşehir'de oynadı mı? Evet. Bravo Akınatör be. Bravo. Adamsın adam. Arkadaşlar Emre Belözoğlu da bildi ya. Adam iyi. Bir kez daha doğru tahmin. Bir kez daha doğru tahmin. Vay vay vay. Akınatörcüm vay. Şimdi ise Roberto Carlos. Karakterin Türkçe mi konuşuyor? Hayır. Karakterinin Real Madrid ile bir bağlantısı var mı? Evet. Karakterin balık yemekten hoşlanıyor mu? Bilmiyorum. Karakterin Juventus'ta mı oynuyor? Hayır. Karakterin mesleğini bıraktı mı? Evet. Karakterin Brezilya mı? Evet. Karakterin öldürmeyi seviyor mu? Hayır. Fenerbahçe'de oynadı mı? Evet. Sol bekti. Erkek çocuğu var mı? Bilmiyorum. Oo! Tekte. Hiç zorlanmadı. Roberto Carlos. Evet. Arkadaşlar helal olsun. Gerçekten Akınatör'ü şu an alkışlıyorum. Hatta ayağa kalkıp alkışlayacağım ya. Roberto Carlos ve Alex de Souza'yı da bilir herhalde bunda. Karakterinin adı yabancı mı? Evet Alex. Karakterin Portekiz mi? Hayır. Karakterin Galatasaray forması giydi mi? Hayır. Karakterin hiç Türkiye'de yaşadı mı? Evet. Karakterin Fenerbahçe'de oynadı mı? Evet. Karakterin mesleğini bıraktı mı? Evet. Karakterin Eskişehir'de mi yaşıyor? Hayır. Karakterinin tırpanı var mı? Hayır. Buldu mu daha sekiz soruda? Heh, karakterin Brezilyalı mı? Evet. Karakterin gay porno oyuncusu mu? Hayır. Karakterin Real Madrid'le bir bağlantısı mı? Hayır.
on numara ile mi oynamakta? Evet hadi. Oo, Alex de Souza'yı da buldu. Tebrikler. Tebrikler. Tebrikler Akınatör. Evet. Bir kez daha doğru tahmin. Arkadaşlar hepsini bitti. Alex de Souza da gitti. Hepsini bir Akınatör'ü alkışlayalım. Siz de alkışlayın. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim. İkinci oyunumuzda arkadaşlar sizlerle birlikte Draft Simulator oynayacağız. Uhu. Şimdi burada bize taktik vermiş arkadaşlar. Seçelim dört üç iki. Geliyor doksan altı Ronaldo. İşte bu arkadaşlar, burada unuttum söylemeyi. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma aşağıdan like atıp abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar Ronaldo ile başladık. Güzel. Kim geliyor? Neymar. İşte böyle. Orada bir Brezilya Brezilya bağlantısı oluştu. Güzel oldu. Muhammed Salah gözüme çarptı. Direkt aldım. Kim geliyor? Arkadaşlar ben Camavinga'yı alacağım ve şunların yerini değiştireceğim. Pardon, ilk önce şurayı da açalım. Geliyor. Wijnaldum geliyor. Şunların yerlerini değiştirdim mi daha iyi kimya alacak? Evet. Allah'ım inşallah efsane gelir. Hayır. Fransız ama Kante var. N'Golo Kante. Tarararara. İşte bu. Şimdi sol bek geliyor. Çok önemli. Oh, çok iyi arkadaşlar. Fransız geldi. Orada bir Mendy. İyi oldu. Kim geliyor? Abba arkadaşlar. Kızmayın. Kimyaya ihtiyacımız var. O yüzden mecburen Rudiger'i alacağım. Yapacak bir şey yok. Bir el daha oynayacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Kim geldi? Bozduk. En yükseğini alalım. Çünkü orada zaten hiç kimse kimya vermezdi. Hadi bir Kapita Azpilicueta alalım. Kim geliyor? Ederson geldi. Ederson'u da alalım. Şu an bir doksan yedi kimya derecemizde de seksen dokuz. Kim geldi? Pjanic'i al. Sonracığıma gerisini açıyoruz. Oho. Arkadaşlar zaten iyi vermiyor. Daha da batırıyor. Alba geldi. Alba'yı alalım arkadaşlar.
Ah iyi iyi. Fernandez iyidir. Sonra kim geliyor? Sterling. Güzel. Sonra kim geliyor? Haydi Sports. Olmadı. Hadi bir Yashin. Lehmann diyecektim, olmadı be. Donnarumma'yı alacağız. Yapacak bir şey yok. Di Maria geldi. Jovic, Haller, Yedder, Ben Yedder ve Rebic geldi. Mecbur Di Maria en yükseği. Kim geliyor? Başakşehirli ve eski Fenerbahçeli Giuliano ama biz Ndidi'yi alacağız. Şimdi kim gelecek? Gönder. Gönder. Gönderemedi. E A Sports sana sesleniyorum. Videodayım E A Sports. Düzgün bir adam yolla. Düzgün bir adam yolla E A Sports. Yok arkadaşlar, bu elden olmadı ama ikinci elde inşallah olacak. İlk dörtlüyü güzel verdi. Sonra Jortingen Rice. Aubameyang'ı da alalım. Menajerimizi de açalım. Hadi bir düzgün gelsin bari menajer. Bir şey geldi. Şunu aldım gitti. Arkadaşlar toplam yüz seksen beş yaptık. doksan yedi rating, seksen sekiz. Pardon, seksen sekiz rating, doksan yedi kimya. Haydi gelin şimdiki tura geçelim. Şimdi kim geliyor re? Kim geliyor re? Kim geliyor re? dört üç bir iki, dört üç iki bir, dört dört bir bir, dört beş bir, beş iki iki bir geldi. Güzel. dört üç iki bir alalım arkadaşlar. Hiç riske girmeyelim. dört üç iki bir benim en uğurlu. dört üç üç ve dört üç iki birdir arkadaşlar. Ve Johan Cruyff geldi. Güzel. Güzel. İyidir.
Güzel. Şimdi kim geliyor? Gönder Sports. Bastır Sports. Santrafor Griezmann. Griezmann yetmiş dokuz mu koşuyor ya? Arkadaşlar kimya için Mikel Oyarzabal'ı alacağım. Orada bir İspanya. Hadi bir Messi. Uğur Messi. Çok iyi oldu. Geliyor. Thiago'yu alalım arkadaşlar. En yüksek. Vidal'ın eski kartı olsaydı Barcelona'nın kartı alırdık. Toni Kroos. İşte bu. Sizin şansınız arkadaşlar hiç efsane gelmiyor. Diyorum şimdi bir geliyormuş. Geldi. Nesta. doksan Nesta geldi. İşte bu. Kim geliyor? Maldini. Maldini. Paolo Maldini. İşte bu. Wan-Bissaka geliyor. Şimdi sol beki de açıyorum. Gönder. En yükseğini alalım. Arkadaşlar. Tamam. Kalecimiz Oblak, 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 Oblak. En yükseğini alalım. Nasıl olsa efsanelerle anlaşıyor. Oo, tamam. Arkadaşlar. Bunun yüz doksan olması için sol bek ve ort-, sağ orta sahanın yani Thiago ile Alexandro'nun değişmesi lazım. Aynen. Mateus! Lothar Matthäus! İşte değişti. İşte Thiago'nun yeri değişti. Şöyle bir koyalım Matthäus'umuzu. Güzel. Şunların yerlerini de değiştirelim diyeceğim. Değiştirsek mi? Neyse değiştirsek de aynı, değiştirmesek de aynı. Kim geliyor? Ings geldi. Yanında Güven Yalçın var Beşiktaş'tan. Gönder. yüz doksan olduk arkadaşlar bu arada. doksan olduk. yüz doksan diyorum. doksan ol-, olmaya yakınız. Carvajal geldi. O zaman arkadaşlar ben Carvajal'ı buraya koyarım. Bunların yerlerini değiştiririm. yüz doksan kimyayı yaparım. Kimse bana karışamaz arkadaşlar. İşte böyle adamın aklını alırız. İşte böyle. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Buradan da Silva geldi. Güzel.
Hadi güzel yüksek adamlar lazım. Kötü. Çok kötü. Arkadaşlar Eder Militao seksen dokuz indik olamaz. doksan Alisson. İşte bu. Şöyle arkadaşlar. Şunun yerine koyacağım. Bunların yerlerini değiştireceğim çünkü olmuyor. Heh. Şimdi bir güzel. Şimdi bir sol bek böyle gidiyor Ronaldo. İşte bu. Ronaldo'yu koysak doksan olur mu? Cık, olmaz. Kalsın Griezmann. Antoine Griezmann. Kim geliyor? Busquets geliyor. Tamam. Güzel. Robertson geldi. İyi. Robertson yüksek. İyi. Kim geliyor yanında? La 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 la. Ya la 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 la. Gomez'i alalım. Sevilla'dan. Arkadaşlar bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız artık kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Video çok uzun sürdü biliyorum. Şimdi kim geliyor? Timo Werner. Arkadaşlar son olarak menajerimizi de çekelim. Ben bu takıma bir ayar geçeyim diyeceğim de. Nasıl yapacağız? Kim geliyor? Pep Guardiola geldi. Guardiola'yı da alalım. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Guardiola'yı Serie A'ya koydu. Görüyorsunuz. Bakın Serie A yazıyor. <laughs> Hmm, şimdi arkadaşlar ne yapalım? Militao'yu bir şöyle koyacağım. Militao'nun yerine kim? seksen yediyi alalım. Şöyle arkadaşlar karşı karşıya değiştireceğim. Ama olamaz öyle. Şöyle. Hala doksan olmadık. Sonra şunu şöyle düşük birisinin yerine alalım. Hala göremedik. Of arkadaşlar yüz doksan olmamız lazım. Çok kritik şu an. Bir şey diyeceğim. Sol kanada Ronaldo desek cık, olmuyor. Arkadaşlar çok heyecanlı. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Şunu şuraya koysam.
Şuraya da Busquets desem olmuyor. Arkadaşlar ya. Olamaz böyle bir şey ya. Mateus'u şöyle yüz doksan. Sonra Ronaldo'yu koyduğumuzda olması lazım doksan ama göremedik. Hmm. Şöyle koyalım geri. Arkadaşlar bakıyoruz olmadı. Siz tabii sıkıldıysanız videoyu geçebilirsiniz. Hmm. Ne yapsak? Robertson'ı koyalım. Yok arkadaşlar ya. Şunları da dizelim, belki olur. Belki bir şans. Belki bir umut. Şunu şöyle yapalım da. Alisson'u niye değiştirdin oyun? Nerede bizim sol bek ya? Robertson girsin. Robertson'ın yerine kimi koymuştuk arkadaşlar Robertson'ın yerine? Sol bek, sol bek, sol bek, sol bek, sol bek, sol bek. He arkadaşlar ben de diyorum neden öyle olmuş ya. He şimdi, şimdi bir güzel. Şimdi. Em, şimdi arkadaşlar çok kritik. Şunların yerlerini değiştireceğim. Şu şuraya. Şöyle, şu şuraya. Sen de şuraya. Arkadaşlar çıldıracağım şu an. Gerçekten böyle bir şey yok. Oyuna kafayı mı yedirttik? Ne oldu bilmiyorum. Ha. Şimdi seni de şöyle, Allah'ım lütfen lütfen. Hayır. Bir dakika. Hayır. Arkadaşlar maalesef yüz seksen yüz doksan fotoğraf iptal. Maalesef şunu şuraya koysak. Şunu şuraya bir koyayım. Şunu şunu koysak. Tamam mı? Sonra bunun yerine de Mateus desek. Arkadaşlar maalesef yüz seksen dokuz yapabildik. Video çok uzun oldu. Başka videolarda görüşmek üzere diyeceğim. Şuraya adımızı da yazalım.
Evet. Gönderelim kadromuzu. Kendinize iyi bakın. Kanalıma aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.